Evet, bu videoda STM8 serisi bir mikro denetleyicinin ST-Link versiyon 2 programlama cihazı kullanarak nasıl programlanacağını, programlanma sırasında Code Protect'in yani kod okuması, kod korumasını nasıl aktifleştirileceğini, daha sonra da kod korumasını tekrar nasıl pasif hale getirileceğini göstereceğiz. Kod korumasını neden pasif hale getiriyoruz? Aynı işlemciye tekrar tekrar program yazmak istediğimizde eğer önceden bir kod koruması varsa onu açmamız gerekiyor. Bağlantı pinlerimiz burada görünüyor. STM8 serisi için 4 tane pinimiz var kullanılması gereken. Reset, Ground, SWIM ve VDD pinleri. Bu pinleri kartımızdaki header'da ilgili noktalara bağlantısını yapıyoruz. Yönüne dikkat edelim. Ters bağladığımızda yanmıyor. Cihazda bir arıza durumu olmuyor ama yine de dikkatli olmamızda fayda var. Programlama için STVP isimli programımızı kullanıyoruz. Zaten STM8 firmasının sitesinde bu programlara güncel haline ulaşmak mümkün. Ayarlarımız var. Bir iki ayarımız var. Bunu göstermek istiyorum. Benim şu anda kullandığım ayarlar burada, bu pencerenin ayarları bu şekilde. Konfigürasyon kısmında da ST-Link, SWIM, port zaten USB seçili ve burada da kullandığım işlemcinin kodu olan STM8S003F3 mikro denetleyicisi görülüyor. Kodumuzu seçelim. Ben masa üstüne atmıştım kod dosyamızı. PIC serisi mikro denetleyicilerden alışık olduğumuz hex uzantısı değil. Burada Motorola firması tarafından geliştirilmiş bir dosya formatı olan S19'u kullanıyor bu program. Kodumuz buraya geldi. Şimdi burada normalde direkt yükleyeceğiz ama biz cihazımızda kod korumasını da aktif hale getirmek istediğimiz için alttaki sekmelerden Option Byte sekmesine geliyoruz ve buradan Code Protection'ı Readout Protection seçeneğini on yapıyoruz. Programlarken de All Tabs diyerek bütün sekmeleri hafızaya yazdırıyoruz. Şu anda cihazımız programlandı ve bize uyarı veriyor Protection seçeneğinin aktifleştiği ile ilgili. Bunları tamam diyoruz. Şimdi tekrardan bir deneyelim bakalım. Programı yükledik. İşlemcimizden gerçekten kod koruması aktif hale geldi mi yoksa okuyacak mı bakalım. Read diyerek current tab dedim önce. Evet, korumalı. Yani program memorisinden bir şey çekemedi. Data memory diyelim. Yine current tab dedim. Buradan da bir data çekemedi. Option byte seçeneğini deneyelim. Buradan da data alamadık. Evet. Gördüğünüz gibi çipimizden veriyi okuyamıyoruz. Şimdi bu veriyi tekrardan çipimizi içine yeni bir kod yazmaya çalışalım. Onu görelim. Az önceki kodu tekrardan yüklemeye çalışalım. Program All Tabs dediğimizde yine cihazımızın kod korumalı olduğunu görüyoruz. Bu kod korumasını nasıl açacağız?
Ben aynı cihaza yeniden kod yüklemek istediğimde kod korumasını tekrardan pasif hale getirmem gerekiyor. Bunun için Option Byte seçeneğine sekmesine gelip burada Readout Protection Off sekmesi off'un işaretli olduğunu görmemiz gerekiyor. Programdan Current Tab'ı seçiyoruz arkadaşlar. All Tabs demiyoruz artık. Sadece Current Tab diyoruz. Evet, Option Bytes açıldı. Ve buradan Read diyelim. All Tabs dediğimizde işlemcimizin hafızası silinmiş olarak okuduk. Yani burada Option Byte seçeneğiyle Readout Protection'ı off yaparken, kod korumasını pasif hale getirirken işlemci arka planda da kendi program hafızasını ve data memory'sini de siliyor. Bu işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yarar bu video. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.